Eve gidiyorum. Ringe bindim. Servis 20 kişilik bir sahip. Hepinize merhaba arkadaşlar. Eve gidiyorum yani İzmir'e. Bu da valizim böyle. Valizimi doldurmuşum bu arada. Yemekhanede tarttım. İlk 26 kilo geldi. Sonra çıkarttım birkaç tane şey. 15 kiloya indi yani birkaç şey. Bu kadar var mıymış? Birkaç şey de çantama koydum. Çantam aşırı ağır. Sığmadı, biraz poşete koydum. YTV Spark yazılı poşete. Asansöre bindim şimdi ama metro bir dakika yazıyordu ve gelme işareti çıktı. Yani 10 dakika muhtemelen metroyu bekleyeceğim. Ama neyse, en azından bunu magmaya kadar elimde indirmedim değil mi? Asansör var en azından. Asansör de çok şey, baksanıza asla dışarısı gözükmüyor böyle. Duvar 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 duvar, aha dışarısı. Birileri var. Ha, metro yeni gelmiş. Beklememe gerek kalmadı. Tam buradan binince diğer aktarma yapacağım metronun önünde duruyor. Yani sanırım. Bakın beğenmiştim. Havalimanı metrosuna binmem gerekiyor ama nerede? Havalimanı metrosu. Biraz önce bu tarafı işaret ediyordu. Şimdi işaretler gitti, fazla bu tarafa geldi.
I can't get it out.
Ok işaretlerini takip ederek bulabilirim bence. Güvenliğe sormadım ama ok işaretleri beni metronun dışına çıkarttı. <laughs> Ama zaten şeyde de Google haritalarda da direkt dip dibe değiller. Böyle 3-4 dakika gibi mesafesi varmış gibiler. Neyse, gitmeden bir kıraathane turuma hoş geldiniz arkadaşlar. İstanbul Havalimanı metrosu bu tarafta diyor. Tamam, bu taraftan gideyim. Buldum bu arada burası. Ne kadar becerikliyim, hemen buldum. Kimseye sormama gerek kalmadı. Buldum. Bu arada ilk defa bineceğim. Büyük başarı. Kitabımı buraya koyduğumu unutmuştum. Sırılsıklam olmuş mudur acaba? Olmuştur muhtemelen. Baksanıza buraya. Şemsiyeyi kullanmak, yağmurda İstanbul'u romantize etmek. Bir de dinlediğim şarkıları duyabilseniz tam İstanbul'u romantize etme şarkıları dinleyeceğim. Acaba bunda da yerin dibine inecek miyim?
Telephone, calling all the wallflowers I know. Out the dark, into the light.
Sonunda geldim. Havalimanındayım. Bakın. Güzelmiş burası bu arada. Havalimanının girişindeyim daha. Yeni şeyler yapılıyor galiba buraya. Şurada cami var. Bu da havalimanı için yapmışlar. Bakın uçaklar da şurada. Gözüküyor kuyrukları. Türk Hava Yolları oldukları belli oluyor. Neyse, bu taraftan git diyor. Ben bu arada şuradaki şeylerden çıktım ama buradan çıkarsam da gidebilirmişim. Neyse, buradan git diyor. İstanbul Havalimanı diyor. Tamam, ben buradan gideyim.
Yine çok şakacıyım her zaman. Şakamatik. Çantam o kadar ağır ki belim kopacak resmen. Bakın çantama. Çok ağır. Bu arada benim uçağım 12'de kalkıyor. Saat daha 8. O yüzden ben burada yürümüyorum yani. İnsanlar yürüyor, ben öyle duruyorum. Bana kalsa geriye doğru gideceğim. O kadar 4 saat erken gelmişim. Biz havalimanını gezelim. Büyük burası sanırım. İlk defa geliyorum ben bu havalimanına bu arada. Valizimi ben tarttım bu arada, 15 kilo. 15.8 falandı. Birkaç şey çıkarttım, 15'e düşmüştür herhalde. Birkaç şey dediğim mumu çıkarttım. Bu kadar. Ya ekran birinin kafasına düşerse orada. Değil mi? Nereden gireceğim ben bu havalimanına? Yarım saattir dolanıyorum. Kapıda. <laughs> Yarım saattir kapıda dolanıyorum. Gelen yolcuları kapatmışlar. Ben giden yolcuya mı gireceğim? Evet. Ama yok ki. Sıfırdan, yani sıfır değil, birden 14'e kadar geldim. Hepsi gelen yolcu diyor. Ne? Bir de arrivals. Ha, gelen yolcu. Güvenliğe sordum, güvenlik İngilizce konuştu. Sonra ben de Türk dili diye şey yaptım. İlk Türkçe söyledim, sonra İngilizce, hayır ilk İngilizce söyledim, sonra Türkçe söyledim. Sonra Türkçe cevap vermeye başladı. Neden Türkçe söyleseydi direkt? Tabii ben Antarktikalı olduğumdan beni yabancı sandı tabii. Çantamı niye valizin üstüne koymuyorum? Değil mi? Çünkü valizin üstüne dolu. Neyse onu elimde taşıyayım. O da ağırmış bu arada. Ama çantam kadar değil. Tamam, çantam böyle kalsın. Burada kalsın. Hepsini buraya koydum. Şimdi de çok dengesiz oldu. Giriş burası işte. Bakın insanlar giriyor. Ben niye görmedim ki burayı? Herhalde 10 numara burası. Şu hemen köşesi. Çünkü şurası 11'di. Bu arada çantamda su, yiyecek, içecek, Snickers, Haribo ne ararsanız var. Attırmazlar değil mi? Hayır, attırmasınlar. Gerçekten havalimanında ya da uçakta yemeyeceğim ben. İzmir'e götürüyorum onları. Lütfen gerçekten. Sonunda içeri girebildim. Buraya niye halı yapmışlar? Valiz sürüklenmesin diye. Bu arada hiçbir şey elimde taşımak istemiyorum dedim. Şimdi montumu elimde taşıyorum. Muhtemelen 800 kere daha çıkartacaklar montumu. O yüzden giymeyeyim dedim. İnsanlar bu valizlerin sürüklediği şeyleri nereden almış, ben de istiyorum. Böyle daha kolay gözüküyor. Montumu da oraya koyuyorum. <laughs> Burada birisi 300 tane valizle gelmiş. Bu arada 300 tane valiz var en az orada, bakın.
Bakın şunlar. Arkada iki tane daha vardı. Götürdüler. Hadi ya artık ben şu valizi vermek istiyorum. Yeter, taşımak istemiyorum. Sıkıldım bu valizi taşımaktan. Esmi bana soru sor diyor. Hadi onu soru soralım. Ne soralım? Canlı biri bağlanacak. Hayır, ben utanırım. Soru soramam. Canlı biri bağlanacak sanırım. Acı biletini okut diyor. Benim online. Okutamam. Bye bye. Yani bağlansam ne sorabilirim ki? Değil mi? Ne sorsam? Ben soru bulamadım. Metro nerede? Buldum bu arada, ilk hatlar şurası diyor. Ama giriş daha orası. Araç falan kiralamak istemiyorum. Yeter, yan yana 800 milyar tane araç kiralama şeysi koymuşlar. Güvenliğe sordum, burası değil dedi. Yanlış yerdesin dedi. En alakasız yer neresiyse sen oradasın dedi. Yukarı çıkman gerek dedi bir kere. Benim aşağıda ne işim var? Hiç de bir şey yazmıyor bu arada. Çok kötü bir yönlendirme. Metrolardaki yönlendirmeler daha iyi. Kıraathane metrosunu hemen buldum mesela. Burada uçağı bile bulamadım. Burası daha iyi olması gerekmiyor. Bir de buraları şöyle yapmışlar. Ha, kesin kimse valize çıkmaz. Araç kiralama yerleri burası bu arada. Yan yana böyle var 800 tane falan. Meeting point, buluşma noktası. Böyle telefonumu aşağı atıyorum. <laughs> Bir kontrolden geçip uçağınıza gideceksiniz dedi. Demek ki var yani iki tane kontrol varmış. İzmir'de 5-10 tane vardı diye hatırlıyorum ben. Aşağıdan direkt asansörle gelebiliyormuşum ya buraya. Ben görmüştüm o asansörü. Bakın çekiyordum şu aşağıda, şurada asansör vardı. Şöyle çıkıp direkt buraya gelebilirmişim. Neyse geçti artık. Bu arada daha 4 saat var. İyi bari dolanıyorum. İzmir'e nereden çekim yaptıracağım dedi. Bana personel misiniz dedi. Neden? İzmir'e personeller mi gidiyor? Self check-in diyor. Ben kendi check-in'imi kendim yaparım. Kimseyi başla. Türkçe olsun. Kimlikle gireyim. Bunu göstermeyeyim. Devam. Tamam, devam ediyor. Marka işlensin ister misin? İşlensin. Seçle. Tamam, devam et. Osman, biniş kartını yazdır. Ben elinde tutmak istiyorum. O kadar sürülebilir değilim şu an sanırım. Üzerine yaslanmış eşyalar taşımayınız. Tamam. Aa, verdi. Teşekkür ederim. Tam 15 kilo. Tüm hakkımı kullanmışım. Yunus Men 15 kilogram. Doğru. Tam da tüm hakkımı kullanmışım ama. Ben mi yapıştıracağım burada? Buradaki çalışanlar ne işe yarıyor? Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Bagaj etiketini takayım, dur bekle. Tamam, taktım. Gönder. Bagaj etiketini taktım. Tamam. Bay bay valizim. Bay bay. İkinci kontrolden geçtim ama çantandakileri çöpe atacağım ya da çık. Bak şeye ver dedi, bagaja ver dedi. Ben de çıkıp bagaja vermeyi <laughs> tercih ettim. Çantamdaki sıvı şeyleri almıyorlarmış. O yüzden gittim çantamı bagaja verdim ve 6 kilo fazla çıktı ama para almadılar.
Sonra tablet falan veremiyormuşum. Zaten tablet vermek istiyorum. Kırık tablet istemem. O yüzden tableti poşetine koydum. <laughs> YTV poşeti. Spark reklamı. Havalimanında Spark reklamı yapıyorum. İyi bir reels çıkar bence bundan. Neyse şimdi tekrar gireceğim işte bakın şuradan. Benim uçuşum 12 İzmir'de ama kapı bilgisi 10.45'te verilecekmiş. Ne demek? Daha 1,5 saat var 10.45'e. Saat 9.15 şu an. Neyse mağaza gidelim. Bu da elimde kaldı. Ha, Miniso var. Hadi gelin Miniso'ya gidelim. Hani genelde alışveriş merkezindeki fiyatlar, alışveriş merkezindeki fiyatlardansa havalimanındaki 2-3 katı oluyor ya. Acaba böyle Institute, Miniso falan da öyle midir? Elimde kaldı bu ya. Elimde mi taşıyacağım? Neyse çanta değil en azından. Evet bu arada biraz önce dediğimi kanıtlamak için internetten fiyatına baktım. İnternetteki yastık, boyun yastığı 350 liraydı. Burada 650 liraya satıyorlar. İlk katından 50 lira eksik. 2x eksi 50 eşittir 650 ise x kaçtır? Ne şimdi Institute'e gireyim bakayım. Ayakkabı, Institute'e girdim işte ayakkabı bakıyordum. Onların erkek ayakkabısı olduğunu anlamıştım zaten ama kendinize bakıyorsa bu taraf değil dedi. Ben de hayır kendim bakmıyorum aslında. Nereye girersem gireyim oradaki tek insan ben olduğum için rahat rahat gezemiyorum. Peşimden geliyor. Bir yerlerde ne peşimden? Kitap bakıyorum alt üstü. Ne demek peşimden geliyor? Fiyatlarını da görmedim. <laughs> Aslında fiyatlarına bakmaya girmişim değil mi? Ya bu kadar erken gelmeseydim ya, saat daha 9.30. Benimki 12'de 2,5 saat var. Değil mi 2,5? Evet 2,5 bir hesaplayayım dedim. Ne yapacağım bu kadar? Mağaza gezerim diye düşünüyorum ama muhtemelen mağazaların hepsi şeyde, yurt dışı kısmında. Ben maalesef yurt içi İzmir sanat sergisi. Ama küçük çaplı. Aa, su içebiliyormuşuz buradan. Tamam, susarsam gelip buradan içeceğim. Para vermeyeceğim. <laughs> Ne free wifi mi? Ne free mi'yi çok severim. Passport via passport. Ne yani sadece yabancılara mı var? Ne demek Türklere free yok? Ben kimliğimi okutacağım. Türkçü musunuz? Ben istiyorum. Ne diyor? Türklere veremiyoruz mu diyor. Ben paketine promosyon kodu kazan. Bir paket bir saat ücretsiz olsun. Ay bağlantı kodu. Dur fotoğraf <laughs> çekiyorum zaten. Tamam. Ne yapmam gerekiyor? Yazdır. Bugün de hiç sürebilir değilim. Normalde böyle yazdırmam şeyleri. Ne versene? Türk'üm diye vermedin değil mi? Fransız olsam verirdin. <laughs> Böyle bir videolar vardı ya bir ara. Fransız olsam bu karpuzu parçalamamı benim. Nerede vermeyeceksin mi? Neyse fotoğrafını çektim, bay bay. Neyse verdi herhalde. Bir bakayım vermiş mi? Şuraya oturayım. Hem priz var. Hem su içme yerine de yakın.
İnternete bağlandı bu arada ama çok sıkıldım ben. Ne yapacağım? Gezeyim bari dedim. De gezecek yer yok ki ama ileride bir şeyler var gibi gözüküyor. Bir onlara bakayım falan. Burası bir de yabancı dolu. İstanbul'a gelen turistler İstanbul'a yetinmemiş İzmir'e falan gidiyor herhalde. Neyse, cam kenarını ben aldım ekstra para vererek. Bakın Luna Park gibi bir şey de var ama mini. Ne bakıyorsunuz? İlk defa mı vlog çeken biri gördünüz? Bu arada direkt arka kamerayı açtım. Telefonla tuttum elime. Elimde telefon tuttum, öyle çekiyorum. Bugün bayağı profesyonelim vlog çekme konusunda. İlk başlarda profesyonel değildim ama şimdi profesyonelim bu arada. Gerçekten profesyonelim, neden inanmıyorsunuz? Burada mağazalar varmış bu arada ama Guess. Guess, Lacoste, Superstep. Superstep'e gireyim, Guess'e girmeyeyim. Guess'te ne yapacağım? Burada erkekler için yok zaten. Bu mağazada yok ya. Normalde var. Lacoste'de de girmeyeyim. Orada ne yapacağım? Superstep. Superstep'e gireyim. Nautica'ya girmeyeyim. <laughs> Pahalı orası. Normal fiyat bu arada. Normal mağazanın ne fiyatıysa oydu. Bir de buraya özel %10 indirim varmış. Burası <laughs> ucuz bayağı. Ne indirim var ya normalde Superstep'te şu an. Burada da vardı. Ve eksi onun üstüne %10 indirim de yapıyorlarmış. Burası ucuzmuş Superstep. Vergi falan almıyorlar mı diyeceğim de niye almasınlar? Alıyorlardır aynı sonuçta. Ha, bakın böyle bir yere girdim. Ne güzelmiş burası. Ben <laughs> uçağım kalkana kadar buradayım. Böyle mi burası şimdi? Bu kadar mı? Bir düğme falan olsaydı, burayı da kapatsaydı böyle. Kimse görmeseydi falan. Değil mi? Daha iyi olmaz mıydı sizce de? Ha bakın arkadaki kendimde görebiliyorum. Nasıl? Ha bakın. Ha yukarıda yok, yukarıda ayna mı var? Hayır, üçgen şeklinde. Evet, üçgen şeklinde şöyle. Üçgen şeklinde gidiyor. Neyse. Ne kadar boş yaptı, ne kadar hayatında izlediği en boş vlog falan diyor musunuz? Hayır demeyin, uğraşıyorum o kadar. Ne yapayım, havalimanında bir şey yokmuş. Ben bir sürü şey var. Kitap okuyayım da havalı gözükeyim biraz. Kitabım bu. Kimse de yok ki, kime havalı gözükeceğim. Havalimanı çok büyük yoksa gerçekten kimse yok mu anlayamadım. Neyse ben kitabımı okuyayım, havalı gözükeyim. Çok havalı bir insanım. Yarım saat orada kitap okudum. Sonra birileri geldi, böyle bir şeyler yapmaya başladılar. Oradaki prizler bozukmuş sanırım. Onları tamir etmeye başladılar. Ve bağıra bağıra tamir ettikleri için okuyamadım. Geldim. Burada arkamda D&R var. Biraz önce D&R gördüm. 50 tane D&R mı var burada? Ha bakın şu biraz önce girdiğim şey değişmiş. Ha bakın şu biraz önce girdiğim şey şuydu. Artık like atın şeysi var. Bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmadınız değil mi? Bakın havalimanı bile kalp atın kalp atın diyor.
Tam benlik bir yer buldum. Play. Stay on the market point. Market point diye bir şey yok burada. Bozuk bu ya. Çalışmıyor. Neyse ben buna bineceğim. Fazla şey sanki ama aşağı gidiyor. Biraz fazla aşağı gidiyor bu arada arkadaşlar. Ama beğendim ben bunu. Ben bunu bineceğim. <laughs> Ne kadar burada. Saat 10.49 açıklandı sonunda. 4 dakika önce açıklanmış. G1H. Sanırım uçağa girme şeyi başladı da daha bir saat var. Ne yapacağım uçakta? Değil mi? Ne yapacağım ben burada? A101'den alalım Snickers'ımı yiyeyim. Snickers'ı yememem gerekiyordu sanırım. Aşırı susadım. Ben su almaya gideceğim. Aşırı susadım. Nereden bu? D&R'da var mıdır? <laughs> 50 tane D&R açmışlar. İnsan bir sucu açar. Hamidiye falan. Vazgeçtim, su içmeyeceğim.
Money is the anthem of success. So before we go out, what's your address?
Sırılsıklam olmuş bunlar. Metro ile direkt bizim evin önüne gidebiliyoruz. Bakın. Gözüküyor bayağı da. Neyse metro İzban'a geldim. İzban ve metro farklı şeylermiş. Bunu İstanbul'dayken öğrendim. Acaba İzmir kartımın içinde para var mı? Deneyelim. İzmir kartında para varmış bu arada. Neyse metroya bindim. Metroyla evin önünde duruyor zaten. Bakın metro böyle. Bir de bu sırılsıklam olmuş. İçinde kitap vardı. Şimdi şarj aleti falan vardı. Videoyu kapatmayı unutmuşum ve şu an editlerken fark ettim. Aslında o videoyu kapatırken video çekmiştim ama o kaydolmamış. O yüzden tekrar kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.